Selam. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün video konseptini değiştirdim. Arkaya siyah bir font yaptım. Uzun zamandır e, yapmak istiyordum ama bir türlü fırsat bulamıyordum. Hem bu bir siyah fonla e, bir deneme videosu hem de bir e, askerlik anı videosu olacak. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sene iki bin üçte askere gittim Mayıs ayında. Acemi Birliği Safranbolu'ydu. Tabi o zaman e, şimdi evlenmiş olduğum eşimle e, konuşuyorduk. E, ilk başta o anıyı anlatmak istiyorum. Tabi o zaman genciz ve arkamda kimseyi bırakmak istemiyorum. E, eşimle konuşalı beş ay falan olmuştu. Sonra bir gün e, kafede oturuyorduk ve tabii ki ikimiz de hüzünlüyüz çünkü on beş gün sonra falan askere gidecektim. Ondan sonra tabii e, ben niyetim ayrılmaktı çünkü e, ondan çok hoşlanıyordum, seviyordum ama arkamda on sekiz ay birini bekletmek istemiyordum. Hem de kendimde çok kıskanç olduğum için. E, yani bana birazcık şey geliyordu, yani uzak geliyordu. O yüzden arkamda bir şey bırakmak istemiyordum. E, kafede otururken dedim ki işte ayrılalım, işte ben askere gidiyorum falan. Baktım o da çok e, duygulandı falan. O zaman onun beni sevdiğini anladım. O zaman ben de şöyle bir şey yaptım. Direkt dedim ki benimle evlenir misin? Orada evlenme teklif ettim. O da bana dedi ki şaka mı yapıyorsun falan. Tabi direkt söyleyince şok oldu o da. Ondan sonra yok hayır dedim, şaka yapmıyorum, ben arkada dedim kimseyi bırakmayacağım, bırakmak istemiyorum. O yüzden dedim yani evlen, ya evlenelim ya da dedim bir şey yapalım. Ondan sonra o da kabul etti hemen. Bir hafta sonra annemi, annesiyle tanışmaya gittik. Çikolata yaptırdık. Ondan sonra ailelerimiz tanıştı. Tabii e, yani ön görüşme yapılmıştı. Ondan sonra tabii ki yani artık resmiyete binmişti iş. E, aileler tanıştı. Ondan sonra tabii ki askerlik zamanı geldi. Ben askere gittim. Askerde yirmi sekiz günlük falandım.
E, ben askerdeyken eşimi e, istemeye gittiler. Tabi istemede ben yoktum. O yüzden hep içimde bir uhde kalmıştır. E, bir tuzlu kahve içemedim arkadaşlar. E, yani hiç kız isteme olayına katılmadım. Çünkü askerdim. E, ondan sonra telefon geldi. Dediler kızı verdiler falan. Çok sevindim tabi. Sonra o sırada askere gittiğimde arkadaşlar on sekiz ay olarak gittim. Yani beş yüz elli günlük vardı. Bunun daha bir ay geçmişti. Toplam daha beş yüz yirmi gün askerliğim vardı. O arada Acemi Birliği'ndeyken askerlik düştü on beş aya. on beş aya düşünce Acemi Birliği kısaldı. Ben de hemen bizi dağıtıma gönderdiler usta birliğimize gitmek için. Ben Safranbolu'da ee, tim olarak yaptık arkadaşlar. Biz jandarmaydık ve tim, ben, ben de tim çavuşuydum. on altı kişi arkadaşlar Acemi Birliği'nde yaptığım arkadaşlarla usta birliğine gidecektim. Tabii ilk başta Acemi Birliği'nde yaşadığım birkaç komik ve e, üzüntülü olaylardan bahsedeyim. E, tabii ki ilk askeriye girdim. Girdikten sonra tabii ki çok tuhaf geldi. O zaman mecburi kafamızı sıfıra vuruyorlardı. Tabii ki ben hiç çalışmamıştım böyle şeylere. Kafamızı sıfıra vurdular. Bir kalktım gece. Herkes gel koğuşta yüzlerce adam yatıyor. Ben dedim neredeyim falan. Bayağı bir duygulandım biraz. Ağlamıştım herhalde. Çünkü duygusal bir insanım. Ailemden daha önce hiç ayrılmamıştım. Ve bir de e, sevdiğim bir e, eşimi, o zaman şimdiki eşimi arkamda bıraktığım için biraz duygusallık yaşam, yaşıyordum. Yani daha alışamamıştım. Onu özlüyordum, ailemi özlüyordum. E, tabii ki ilk gün böyle geçti. Sonra e, gündüzleri banyo sırası gelmiyor. Acemi Birliği çok kalabalık. Biz de gece saat üçte kalkıp e, hamama gidiyorduk duş almak için falan. Böyle sabah beşte kalk tabii yürüyüş, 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 yürüyüş. Devamlı Acemi Birliği, yat kalk sürün falan. Sonra yemin töreninde e, ben dedim e, eşim, şimdiki eşim de gelsin dedim. Tabii ki e, izin aldılar ailesinden veya almadılar mı tam şimdi yalan söylemeyeyim. E, yalan olmasın. Yani uzun bir zaman geçti. E, eşim, şimdiki eşim de yemin törenine geldi. Tabii ki ben utanıyorum. E, o zaman kep taktığımız için yazın gittim. Şuram bembeyaz arkadaşlar. E, buradan aşağısı simsiyah, kulaklarım yarılmış, patlamış, dudaklarım patlamış. Hep güneş altında eğitim yapmaktan. Tabii ki ben utanıyorum, diyorum ki beni görünce beğenmeyecek falan. Ee, Tabii ama yine de gelmesini istiyorum. Ondan sonra bir tane mavi şapkam vardı. Mavi şapkamı taktım. Tabii ki e, eşim öyle karşılamadı. Tabii ki bana bayağı bir değer gösterdi. Sonra işte yemin törenine geldikleri zaman gittik. Çok güzel çay bahçeleri vardı. Çay bahçelerinde oturduk. Ondan sonra çay içtik. Ondan sonra bayağı sohbet, tam ayrılık vakti gelirken tabii o zaman daha askerlik düşmemişti. Sanırım, yani tam hatırlamıyorum ama düşmemişti. Çünkü babam demişti ki oğlum bir şey kalmadı falan, ama beni otuz günde mahvetmişlerdi. Tabii bizim zamanımızda dayak da çok vardı. Ee, şimdi artık dayak yok da bizim zamanımızda dayak da çok vardı. Çok ezilmiştik ve e, suratımı da böyle aynaya bakınca kendimi bile tanıyamıyordum. Babam dedi ki oğlum askerlik az kaldı bak otuz günü geçti falan deyince ben ağlamaya başladım. Dedim baba sen dalga mı geçiyorsun? Beni daha beş yüz yirmi gün var. Beni otuz günde mahvettiler diye falan. Tabii eşim de çok ağladı. Birbirimizden ayrılamadık. Bayağı bir ayrılık çok zor oldu. Tabii gittiğim zaman da iki üç gün kendime gelemedim onlar. Tabii çok kısa bir süre sonra askerlik düştü. Tamam, şimdi hatırladım. Askerlik düşünce ben hemen dağıtıma çıktım. Tabii usta birliğimiz belli oldu. Diyarbakır'a düştük arkadaşlar tim olarak. Ben de tim çavuşuydum. Ondan sonra geldik. Geldiğimiz zaman e, söz yapıldı. Yüzüklerimiz takıldı. Tabii e, ben simsiyahım. E, hatta eşim benim Trabzonlu, ben Çanakkale'liyim. E, eşimin ailesi demiş, şey, eşimin akrabaları demiş bu çingeneyi nereden buldunuz? Çünkü <laughs> yazın gittiğim için öyle bir e, devamlı eğitim alanında öyle bir yanmıştım ki kulaklarım patladı, dudaklarım patladı falan. Yani o fotoğrafları görünce ben bile gülesim geliyor. E, şurada sadece beyazlık var, şapka olduğu için şapka, şapkadan dolayı böyle iz çıkmıştı böyle. Tabii ki eşim de demiş siz onu tanımıyorsunuz, o normalde böyle kara değil işte beyaz demiş. Tabii ki <clears throat> yani e, öyle bir gülüşmüşler tabii ki, yoksa hani çingene olmuş veya başka bir şey olmuş, bu önemli değil. Hep, her hepsi insan. Ben Çanakkale'liyim. Bizim e, oralarda e, ben Macır'ım, Bulgaristan göçmeniyim ama bizim orada çingeneler de çok ve hepimiz kardeşçe yaşıyoruz arkadaşlar. Yoksa onlar da insan, onlar sadece latife olsun diye hani böyle takılmışlar, hani onlar da biliyor yoksa. Neyse, ondan sonra yüzüklerimiz takıldı falan. Bir hafta sonra ben usta birliği Diyarbakır'a gittim. Tabii ki Diyarbakır'a ilk defa gittiğim için orası bana birazcık tuhaf geldi.
Ondan sonra e, bizi K T V'de, K T V, e, K T M diye bir yer vardı arkadaşlar. İstanbul, şey, Diyarbakır merkezde. Orada sur vardı. Surlara gittik. Orada kaldık bir gece. Ondan sonra dediler ki kura çekilecek ilçeler. Tabii ki ben birçok ilçeyi biliyorum. Hanelice, Kulp, e, Ergani falan. Zaten bakmıştım gitmeden önce. E, o zaman da bayağı böyle Hanelice, Kulp, Bermuda Şeytan üçgeni diye geçiyordu. Orası terör bölgesiydi. Dediler tim çavuşları gelsin. Ben de gittim. Dedi kura çek. Ben kurayı bir çektim. Çermik geldi. Komutan dedi ki ne kadar ballısın falan. Ben de Çermik'i bilmiyorum. O evde kaplıcalarla meşhur bir yermiş. E, terör olan bir bölge değil. Öyle şansımıza bizim Çermik çıktı arkadaşlar. Sonra Çermik'e gittim. O bir küçük karakol, yirmi yedi kişilik bir karakoldu. Her akşam top oynuyorduk. Tabii ki askerlik düştüğü için diğer tim direkt e, tezkere aldı. Bu sefer ne oldu? Karakol bize kaldı. Hemen karakol komutanı beni çağırdı. O da daha önce e, Çanakkale'de görev yaptığı için Çanakkale'lere karşı bir sempatisi vardı. Metin Assubay e, beni yanına çağırdı. İşte bana Çanakkale ile ilgili birkaç soru sordu. Sonra dedi sen dedi bundan sonra çavuşsun, karakol çavuşsun. Gider gitmez hemen çavuş oldum arkadaşlar. Ondan sonra e, bir süre gündüz çavuşlukta kaldıktan sonra gece çavuşluğu devamlı askerde e, arkadaşlar nöbete kaldırıyordum. Ondan sonra gündüzleri de uyuyordum. Böyle zaman geçiyordu. Tabii ki o kadar çok eşimle konuşmuşuz ki yani bir çanta dolusu. O zaman telefon kartı vardı. Telefon kartları, tabii cep telefonu e, çok vardı ama o kadar yaygın değildi ve yasaktı. Şimdi yasak değil tabii artık. Yasak olmaz. Yani yasak olsa da herkes kullanabiliyor ama o zaman e, Android telefonlar zaten yoktu. O yüzden devamlı ailemle, eşimle konuşarak böyle yani bütün e, askerdeki giderim, masrafım sadece telefon, telefon görüşmelerine gidiyordu. Doğuda olduğumuz için zaten orada da bir maaş alıyorduk. Ama e, usta birliğimde rahattım, yani çok rahattık. Komutanlarımız iyiydi. Az olduğumuz için bir kardeş gibiydik. Her akşam maç ediyorduk, top oynuyorduk. E, zaten terör bölgesi olmadığı için de e, çok problem olmadı. Sadece ben problem yaşadığım iki bin dört seçimleriydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ya. Ama iki bin dörttür çünkü Mayıs'ta gittim. E, ya iki bin üçün sonlarıdır ya da iki bin dörttür, şimdi yalan söylemiş olmayayım.
iki bin dört seçimlerinde biz köylerde yüz metre sandık koruması aldık. Asker jandarma olduğumuz için işte orada birkaç köyde bayağı bir muhtarlık seçimlerinde kavgalar ve çatışmalar çıktı. Yani biz şöyle söyleyeyim, askerde yirmi yedi kişiyiz. O gün yüz elli kişi gözaltına aldık. Alamadıklarımız da alamadık yani çünkü yetersiz kaldık. Yani destek istedik ilçeden, ilçeden destek gelmesine rağmen e, sadece yüz elli kişiyi gözaltına alabildik. Karakolda, yemekhanede herkes gözaltına alınanlar yatıyordu. Çünkü nezareten zaten üç kişilikti, küçük bir karakoldu. Sadece e, sıkıntılı dönem o seçimler üzerinde yaşamıştık. Yoksa diğer zamanlar devamlı devriyelere giderdik, köy devriyelerine. Diyarbakır'a ayrı bir sempatim var şu anda. Çünkü Diyarbakır'a ne zaman e, köy devriyesine çıksak mutlaka bize meyve ikram ederler, yemek ikram ederler, söküklerimizi dikerler. Yani aslında e, televizyonda gösterildiği gibi olmadığını anladım arkadaşlar. Yani oranın insanı da çok sevecen, çok misafirperver. E, tabii ki her yerde kötü insanlar vardır. Ben Çanakkale'liyim. Çanakkale'de de kötü insanlar vardır. E, Doğu'da da kötü insanlar vardır. E, her yerin iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Ama ben genelleme yapacak olursam Diyarbakır halkı, yani ben Çermik halkını çok iyi tanıdım. E, Çermik halkı mükemmel insanlardı. Devamlı bize yemek getiriyorlardı. Kışın yollar kapandığı zaman ekmeğimizi getiriyorlardı. Allah razı olsun. Yani onlarla çok güzel bir diyalog içerisinde askerliğimi tamamladım arkadaşlar. Ee, yani çok böyle enteresan bir şey yaşadım mı? Hayır, yaşamadım. Komutanlarla zaten arkadaş gibiydik. Zaten üç tane dört tane rütbeli vardı. Onlar da göreve çıkıyordu. Ee, en üst rütbeli ben kalıyordum karakolda. Yani öyle düşünün. Ee, öyle askerlik rahat bir şekilde bitirdim. Devamlı botlarımızı çıkarıyorduk, terlikle geziyorduk. Yani o kadar rahattık. Çok şükür. Tabii tek e, sıkıntım e, aile özlemimdi ve eşimi çok özlüyordum. Çünkü e, hiç ailemden o kadar uzun bir süre ayrılmamıştım. E, şöyle bir şey de oldu arkadaşlar. E, biz yirmi yedi kişiydik karakolda. Komutan dedi ki herkes zorunlu izne çıkacak. Herkes kura çekecek. Ben bir kura çektim. Daha usta birliğine yeni gitmişim. Bir ay sonra bana izin çıktı ve bütün iznimi kullanmak zorunda kaldım. Geri döndüğüm zaman çok uzun bir süre hiç eve gitmeden, ailemle görüşmeden askerliği tamamlamak zorunda kaldım. En büyük yaşamış olduğum sıkıntı buydu arkadaşlar. Yoksa diğerleri çok şükür e, güzel geçti. Arkadaşlıklar güzeldi.
Yani askerlik tekrardan e, git deseler tekrardan aynı arkadaşlarla askere gitmek isterim. E, tabii ki şunu da söyleyeyim ama normal er olarak gitmek isterim çünkü çavuş olduğum için sorumluluğum çoktu. Normal arkadaşlarım daha rahatken ben devamlı bir sorumluluk altındaydım. Devamlı komutanlar çavuş gel, çavuş git, çavuş gel, çavuş git. Tabii ki birkaç kere gittim. Ben dedim hani çavuşluğu bırakmak istiyorum. Komutan da dedi ki bu çavuşluğu biz sana vermedik ki biz senden alalım. Öyle devam edeceksin dediler. Mecbur devam etmek zorunda kaldım. Tezkere alana kadar arkadaşlar. Yani askerliğim bu şekilde geçti. Askerden gelir gelmez zaten yirmi iki gün sonra yanlış hatırlamıyorsam on iki Eylül. on iki Eylül'de e, düğünüm oldu. Zaten e, askerden geldim ne oluyor ne gidiyor derken hemen e, sevdiğim kadınla eşimle evlendik ve halen birlikteyiz. E, iki bin dört yani on dokuz sene oldu, yirminci seneye gireceğiz arkadaşlar. E, Rabbim inşallah e, ailemde üç tane de kızım var şu anda. Onlarla birlikte e, son nefesime kadar mutlu, huzurlu bir yaşam sürmeyi nasip eder ve sizlere de inşallah ailenizle e, huzurlu ve mutlu e, yıllar diliyorum arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Zaten dediğim gibi aslında fon perdeyi denemek için e, konu ne yapayım ne çekeyim diye düşünürken askerlik anısı geldi. E, ileriki zamanda belki daha detaylı uzun uzun bir askerlik anısı çekerim inşallah. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.